Merhaba arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Ben Dedektif Kerem. Sizler için hazırlamış olduğum bir şiir var. Bu şiiri sizlerle sunmak istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Adı da Zehrin Islakoz gibi şiirimin adı. Bu parçayı, bu şiiri sizler için hazırladım. Sizler için okumak istiyorum. Bana destek olup kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Like atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Videolarım gelecektir. Başlıyorum arkadaşlar. Sırf sizin için hazırlamış olduğum şiire. Neredesin be Zerrin? Seni bulamadım. Sana şiir yazdım zerrin süküt. Zehrin ıslakoz gibi. Beynim oldu salıncak. Bu ne olacak? Al sancak nasıl kalacak? Bunu bulmak da şart olacak. Mart'ta martı olacak. Martılar da tavuk gibi. Zerrin ıslakoz gibi kaçacak. Şiir oldu şair. Ben ne biçim bir adamım. Beynimi yedim aşkın için. Sırf senin aşkın için. Ne gümüşhane ne meşale. Tırz gelir vız gider. Ben sensiz neyleyim? Yıllardır saçımı ettim süpürge. En son kaldım dazlak şapa şap şalak. Ama süpürge yandı, ondan sonra kaçmaya çalıştık. Saçsız bir adam, kelek bir adam. Keltoş kelepimpoş. Bu ne hoş ya da hoşt. Bok yoluna gitti Niyazi. Geleceğe Niyazi. İkinciye Kerem geldi. O da zehrini bulamadan gitti. Bok yoluna gitti Keremcan. Sırf senin yüzünden. Bu kadar. Zerrin, seni seviyorum. Sevmesine ama seni bulamıyorum. Araştırdım, soruşturdum. Kime araştırdıysam, kime soruşturduysam gerçekten seni bulamadım. Ama bulmaya çalışıyorum. Sırf seni aramaya çalışıyorum. Nerede, neredesin bilmiyorum. Ne yapıyorsun, neredesin, nerelerdesin bilemem ama Seninle tanışmak istiyorum. Tez zamanda ve tez günde seninle tanışmak istiyorum. Unutma beni sakın. Zerrin Süküt. Ben Kerem Kadakal. Peşindeyim. Asla vazgeçmem. Asla bırakmam. Bırakmayacağım. Bırakmam da. Sırf senin için geleceğim. Sırf senin için savaşacağım. Ben federal olarak, FBI ve SWAT olarak, dedektif olarak sırf senin için varım. Sırf senin için geleceğim. Gelmeye de devam edeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Kanalımı burada bitiriyorum. Yayınımı bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben Kerem Kadakal, Dedektif Kerem. Yollardayım. Gene yollardayım. Sırf sizin için geleceğim. Ve daima sizlerle beraber olmaya devam edeceğim.
Tamam. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Ama şöyle bir şey.
Sıkıştım lan, tuvalete gideceğim. Evet.
Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Ciddi misin? Peşindeyim. Asla vazgeçmem. Asla bırakmam. Bırakmayacağım. Bırakmam da.